Milli mücadele, milli seferberlik, Tekalifi Milli Emirleri. Tekalifi Milli Emirlerinden Kütahya Eskişehir Savaşı'nı anlatırken zaten bahsetmiştik. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisini alarak başkomutanlık yetkisiyle başkomutanlık kanunuyla Tekalifi Milli Emirlerini yayınladı diyebiliriz. Tekalifi Milliye, milli yükümlülükler anlamına gelen ve ordunun eksiklerini gidermek için yayınlanan emirlerdir. Uyarı: Kütahya Eskişehir yenilgisinin ardından Mustafa Kemal meclis tarafından başkomutanlığa getirildikten sonra Başkomutanlık Kanunu kapsamında harekete geçti. Başkomutanlık Kanunu kapsamında harekete geçerek Tekalifi Milliye emirlerini yayınladı. Tekalifi Milliye emirlerinin amacı ordunun ihtiyaçlarını gidermek ve Türk milletinin tüm gücüyle milli mücadeleye katılmasını sağlamaktır. Peki bir sorumuz var. Mustafa Kemal'in Tekalifi Milliye emirlerini yayınlaması onun hangi yetkiyi kullandığını gösterir? Yasama yetkisi. Yasama yetkisi. Çünkü bir emir yayınlamış, bir kanun yayınlamış bir yerde, değil mi? Tekalifi Milliye emirlerine bir bakalım. Neymiş bu emirler? Her ilde ve ilçede birer Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacak. Tüccarın ve halkın elinde bulunan çamaşırlık bez, her türlü kışlık ve yazlık kumaş, kalın bez, kösele, meşin, tel, çivi, kundura ipliği, nal, mıh, yem torbası, yular, semer ve urgan stoklarının %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere el konacak. Elindeki buğday, saman, un, arpa, fasulye, bulgur, nohut, mercimek, kasaplık hayvan, şeker, gaz, pirinç, sabun, yağ, tuz, zeytinyağı, çay, mum stoklarının %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere yine el konacak. Ordu için halktan alınan taşıtlardan geriye kalanlar ayda bir kez ve parasız olarak 100 kilometrelik bir uzaklığa kadar askeri ulaştırma işlerinde çalıştırılacak. Halkın elinde bulunan savaşa elverişli bütün silah ve cephane 3 gün içinde hükümete teslim edilecek. Yani hükümet diyor ki sizin elinizdeki bu silah cephaneye bizim sizden daha çok ihtiyacımız var diyor. Uyarı: Tekalifi Milliye emirlerinin uygulanışı Türk halkının birlik ve beraberlik, dayanışma ve sorumluluk bilinciyle gerçekleştirdiği topyekün mücadelesine güzel bir örnektir diyebiliriz. Bir uygulamamız var. Yandaki görselden yola çıkarak ifadelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazalım boş bırakılan kutucuklara. Ressam Aydın Erkmen tarafından yapılan Tekalifi Milliye emirlerinin uygulanışlarını gösteren bir tablo. Bakın kadın erkek hep birlikte ne yapıyorlar? Elinden geldiği kadar insanlar, vatandaşlarımız mücadele ediyorlar, ordusuna destek veriyorlar. Türk halkı Tekalifi Milliye emirlerine destek vermiştir. Kesinlikle Türk halkının Destek verdiğini görebiliyoruz. Türk halkı birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmiş. Evet. Türk halkının milli mücadeleye olan güveni azalmıştır. Hayır, güvenleri tam ki destek veriyorlar. Bu yanlış bir bilgi. Tekalif-i milli emirlerinin uygulanma sürecine Türk halkının farklı kesimlerinden katılım vardır. Bakın işte burada kapalı olanı var, açık olanı var, yaşlısı var, genci var, çocuğu var, değil mi arkadaşlar? Farklı farklı kesimlerden veya farklı belki meslek kollarından insanlar var. Doğru diyebiliriz buna. Türk halkının ordumuza getirdiği yardımlar yetersiz kalmıştır. Orduya getirilen bu yardımların yeterli mi yetersiz mi olduğunu bu görselden anlayamayız. Dolayısıyla bunun cevabı da yanlış olmalı.